Evet, karanlık saha incelemesi özellikle Borrelia açısından tetkik edilmesini planladığımız bir hastada bu alanda oldukça ince uzun karakteristik spiroket yapısına sahip Borrelia türleriyle uyumlu bakteriyi görmekteyiz. Ok ucuyla takip edebilirsiniz. Evet, çok önemli bir inceleme, çok önemli bir hastamız açısından çok önemli bir an. 15 yıldır devam eden tanısal problemlerin, teşhis problemlerinin sonlandığı noktadayız. Hastamız çok sayıda hastane başvurusu son 10 yıl içerisinde romatoloji, dahiliye ve diğer ilgili branşlar, fizik tedavi olmak üzere başvuruları olan hastamız romatolojik kondisyonlar özellikle ve kronik fibromiyalji sendromu ayrıcı tanılarda düşünülmüş. Bir dönem skleroderma, daha sonra Sjögren tanıları konmuş. Ancak farklı romatoloji polikliniklerinde bu tanının da olmadığı, gerçek tanı olmadığı değerlendirilmiş. Hastamız bir tavsiye üzerine Lyme açısından araştırılmak üzere polikliniğimize başvurmuştu. Onun üzerine yapılan karanlık saha incelemesi ve bu hastanın serolojik tetkikleri de, spesifik serolojik tetkikleri de ELISA dışındaki, çünkü kronik Lyme hastalarında genellikle ELISA testleri negatif kalmakta. Bu da yanılgının ve hataların önde gelen sebeplerinden bir tanesi. ELISA testi negatif olunca Lyme dışlandığı düşünülüyor. Oysa ki kronik Lyme olgularında kronik bir immünsüpresyon var. Sürekli bir bağışıklık, dolaylı bir bağışıklık yetmezliği var. Antikor üretilemiyor ki bu antikorlar ELISA testleriyle tespit edilebilsin. Dolayısıyla ELISA testleri negatif ama diğer spesifik testleri pozitif ve her şeyden önemlisi karanlık saha incelemesinde Borrelia bakterilerini bizzat görme imkanımız oldu. Bu incelemeyle ve hastamızın tanısı kronik Lyme açısından kesinleşmiş oldu. Teşekkürler.